Çünkü ben erkek olduğumu 7 yaşında fark ettim.
Yönelimi yüzünden defalarca eleştirilmiş, 7 yaşına kadar kendisini kız zannetmiş, kimliğini yıllar sonra bulmuş bir adam o. Yaşadığı imkansız aşkları, reddedişleri, sevdiğine olan özlemi ve askerlik anılarıyla sıra dışı biri Cemil İpekçi. Onun aşkı için insanlar canına kıymak istedi. Katıldığı programlarda insanları şoke eden itiraflarda bulundu. Birlikte olduğum kadınları saysam Türkiye ayağa kalkar diyerek herkesi günlerce düşündürdü. Sevdiklerine olan vefasıyla insanlığa büyük dersler verdi. İşte sıra dışı yapısıyla Cemil İpekçi. Remzi Cemil İpekçi ya da hepimizin bildiği ismiyle Cemil İpekçi 5 Ağustos 1948 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Nejat Bey ve Sahire Hanım'ın ortanca çocuğuydu. Soylu bir aileye sahip olan Cemil İpekçi'nin bir ablası bir de kendinden küçük erkek kardeşi vardı. Ailesinin soyu Osmanlı Sarayı'na kadar uzanıyordu. Bu yüzden yaşadığı evlerde dadılar ve uşaklar vardı. Bir hayli disiplinli bir evde büyüdü. Ünlü modacı Cansu Canan Özgen'in sunduğu 40 programında yaşadığı ortamı şöyle anlattı. Bugünkü hayatımdan çok farklı bir ortamda yetiştim. Köşkte yaşadım. Ağalar, dadılar vardı. Annem ağlardı fakir bir zamanımızda doğdunuz diye. Ama o an köşkte 12 kişi çalışıyordu. 22 yaşına kadar öyle büyüdüm. Her ne kadar soylu ve zengin bir aileden gelmiş olsa da parayla saadetin olmayacağını küçük yaşlarda anladı. Hani derler ya bir eli yağda bir eli balda diye. Küçük Cemil'in çocukluğu da öyleydi. Ancak manevi açıdan anne ve babasının sevgisini hissedemedi. Henüz 7 yaşındayken Nejat Bey ve Sahire Hanım boşanma kararı aldı. Erkek kardeşi annesiyle, küçük Cemil ise ablasıyla birlikte babasında kaldı. Ünlü modacı ailesinden şu sözlerle bahsetti. Annemi anne olarak sevmedim. Anne deyince anılarımda bana yemek yediren, beni yıkayan bir anne yok. Hep dadı vardı. Annem arada bir gelir öperdi. Annemi 18 yaşından sonra bir arkadaş olarak sevebildim. Babam da aynı. Sadece kitap getirirdi. Beni büyüten dadı manevi babaannemdir. Anne ve baba özlemim her zaman oldu. O yüzden benim aile kavramım yok. 7 yaşında annesinden ayrılan Cemil İpekçi'nin ona karşı olan kırgınlığı ve kızgınlığı hiç bitmedi. Ünlü modacı 40 programında annenizi affettiniz mi sorusuna şu yanıtı verdi. Hayır, annemi affetmedim. Hala da çok seviyorum, çok özlüyorum ama arkadaşım olarak. Çok iyi arkadaşlık ettik 25 sene ama bir türlü affedemiyorum. Beni verdiğinde 7 yaşındaydım. Kardeşim annemin koynunda büyüdü. Ben dadı ellerinde yapayalnız büyüdüm. Sahire'yi arkadaş olarak çok özlüyorum ama annemi bilmiyorum. Anne nasıl olur, bir insanın annesi ne yapar bilmiyorum. 15 yaşına kadar dadısı tarafından sert ve katı bir disiplinle büyütüldü. 22 odalı bir köşkün küçük efendisiydi. Ancak mutfağa bile giremezdi.
Bir kere bunu yapmaya kalkıştı ama kafasına tahtayla vuruldu. Bu sıkı disiplinden kurtulabilmesi için dadısının gitmesi gerekiyordu. Nihayet beklediği gün gelmişti. Ünlü modacı gerçek Cemil o zaman doğdu diyerek o günleri postadan Oya Çınar'a verdiği röportajda şöyle anlattı. Dadım Almanya'ya gelin gittiğinde 15 yaşındaydım. Kapıdan çıktığı gün bayram ettim. Hala bir yerlerde yaşadığını duyarsam üzülürüm. 15 yıl ömrümün en büyük azabını çektirdi bana. Çok zor bir çocukluktu. Gittiği gün ilk sigaramı yaktım ve ana avrat küfretmeye başladım. İnanamazsın. Sonra da evden çıktım. Bir daha beni tutabilene aşk olsun. Ne Beyoğlu'nun en ücra köşelerindeki pavyonlara gitmediğim kaldı, ne saçlarımı uzatıp makyaj yapmadığım. Gerçek Cemil o zaman doğdu. Cemil İpekçi ilk öğrenimine 1955 yılında Işık Lisesi'nde başladı ve ardından Şişli Koleji'ne geçti. Son yılda disiplin sevmediği için tam 12 okul değiştirdikten sonra Tarhan Koleji'nden mezun oldu. Babasının isteği üzerine iktisat okumak için yurt dışına gitti. Ama babasının iktisat okuduğunu sandığı Cemil İpekçi, Londra'daki ünlü Royal Academy of Art'ın moda bölümünde eğitim gördü. Cemil İpekçi, Royal Academy of Art desen bölümünden 1971 yılında mezun oldu. Belçika'da üniversite okurken harçlığını çıkarmak için 5 sene boyunca bir kulüpte Fransızca ve İngilizce şarkılar söyledi. Türkiye'ye döndüğünde sahne için teklif almıştı. Annesi nedense küpe takmasına, özel hayatına hiç karışmadı ama sahneye çıkmasına izin vermedi. Türkiye'de yaşamasına rağmen eşcinsel olduğunu açıkça söyleyebildi Cemil İpekçi. Ünlü modacı eşcinsel olduğunu ne zaman ve nasıl anladığını ise 40 programında şöyle anlattı. Ben eşcinsel olduğumu anlamadım. 7 yaşına kadar kendimi kız zannediyordum. Evde bir gün dadıların ablama duş aldırdığını gördüm. Vücudumun ondan farklı olduğunu o anda fark ettim. Okulda da çok zorluk çektim. 11 yaşında tüylerim çıkmaya başlayınca babam durumu biraz da olsa anladı ve bana alışacaksın, bu bedeni sevmeye bak dedi. Sonra dediği gibi yaptım. Flörtler ettim, nişanlandım. Ama içimde hep bir şeyler vardı. 19 yaşındaydım, bir ilişki yaşadım ve her şeyi o ilişkimde fark ettim. Anneme ve babama anlattığımda babam yatakta ne yaptığın beni hiç alakadar etmiyor, hayatta ne yaptığın da etmiyor dedi. İlk cinsel deneyimini 13 yaşındayken bir kadınla yaşadığını itiraf eden Cemil İpekçi, kendisini fark etmesine yol açan 19 yaşında yaşadığı ilişkiyi ise çocukluk arkadaşıyla yaptığını açıkça söylemişti. Özellikle kendisini büyüten dadının gitmesiyle birlikte Cemil İpekçi zincirlerini de kırdı. Gençlik yıllarında arkadaş ortamında çok popülerdi. Ünlü modacı Canan Danyıldız'la yaptığı söyleşisinde gençken peşinizden çok koşarlar mıydı sorusuna oldukça çarpıcı bir yanıt verdi ve şunları söyledi. Of ne demek, benim aşkımdan 3 kişi intihar etti. Sokakta yürürken öyle bakarlardı ki anlatamam. Hem kadınların hem de erkeklerin ilgisini çekiyordum. Ne gelinlikler askıda kaldı benim için. Renkli ve hızlı gençlik zamanları gelip geçerken artık onun için askerlik zamanı da gelmişti. Ünlü modacı askerlik anılarını bir röportajında şöyle anlattı.
Çürüğüm ben canım benim. Askerlik şubesine ayağımda topuklu ayakkabılarla ve yüzümle makyajla gittim. Saçım belime kadardı. Şok geçirdiler. Hanımefendi yanlış geldiniz herhalde dediler. Böylece askerlik anılarım başlamadan bitti. Takvimler 1969'u gösterdiğinde Cemil İpekçi dini bir nikah kıydı. Ünlü modacı ilk evliliğini şöyle anlattı. 16 yaşındaydık. Zeynep diye bir arkadaşım vardı. Meğer bana aşıkmış. Bir gün piyanoda bir şey çalarken bir aşk hikayesi anlattı. Onu dinlerken aşık oldum. Birlikte olabilmek için imam nikahı yaptık. Ünlü modacı ikinci evliliğini 21 yaşındayken kendisinden 12 yaş büyük olan Belçikalı bir sevgilisiyle yaptı. Eşcinsel olmasına rağmen iki kez evlenen Cemil İpekçi bunun nedenini ise şöyle anlattı. Çok fazla çocuğum olmasını istedim. Çocukken kardeşlerimle birlikte hayaller kurardım. Ablam ve kardeşim çocuk istemezdi. Ama ben 5 tane kız çocuğum olsun isterdim. Belçikalı eşimle kontrole gittiğimizde benim çocuğumun olmayacağını gördüm. Benim cinsel tercihim yok. Benim için kadın da erkek de aynı şey. Sadece ruhen tercihim var. Bir kadınla aynı düşünce yapısına sahip olduğum için ruhen olamıyorum. Ama erkekle her şey farklı. Cemil İpekçi zaman zaman yaptığı politik çıkışlarla da dikkat çekti. Yıllar önce İsmet İnönü tarafından çıkarılan Varlık Dergisi nedeniyle ailesi çok zor günler geçirdi ve İsmet İnönü için onu asla affetmem, imkansız demişti. Eşcinsel olmasam politikacı olurdum diyen Cemil İpekçi, kendisine siyasi partilerden belediye başkanlığı teklifi geldiğini söyledi. Ünlü modacı Canan Dan Yıldız'ın "Gaysiniz diye ödediğiniz bedel oldu mu?" sorusuna şu yanıtı verdi. Tabii, şöhret olmasaydım sevgilimle el ele sokakta rahatça gezebilirdim. Adı çıkacak diye kimse yanıma yanaşamıyor. Bilinmeyen biri olsaydım çok rahat olurdum. Beni dört duvar arasında beğenen çok. Şöhretli bir gay olmam beni yalnız bıraktı. 74 yaşındaki ünlü modacı muhafazakar gayim açıklamasıyla çok konuşuldu. Cemil İpekçi konuyla ilgili şunları söyledi. Namusu iki bacak arasında görmüyorum. Öyle olsaydı oradan gül çıkardı değil mi? Dini anlamda söylemediğim muhafazakar kelimesini. Mesela hiç genç bir sevgilim olmadı. Çünkü küçük erkek kardeşim vardı. Ya onunla arkadaş olursa diye istemedim. Bu yüzden hep kendimden büyük sevgililerim oldu. Cemil İpekçi'nin ismi uzun bir süre Bekir Coşar'la anıldı. Ünlü modacı Nazlı Ilıcak'a verdiği röportajında Bekir Coşar'la ilişkisi olduğu iddialarını yalanlayıp 30 yıllık gerçek aşkını şöyle anlattı. Herkes Bekir'le ilişkim var sanıyordu. Ama hayır, o büyük bir paravandı. Asıl hayat arkadaşımı 30 yıl sonra geçen sene Kasım'ın 12'si ya da 13'ünde kaybettim. İsmini gizli tuttum. Vefat etmesinin ertesi günü beraber olduğumuz bütün fotoğrafları yaktım. Sadece bir tanesini sakladım. Onu da banka kasasına koydum. O da evliydi. Beraberliğimizin 14. senesinde zorla evlendi. Mecbur kaldığı için evlendi.
Benim onu bırakma nedenim çocukları oldu. 2 tane çocuğu vardı. 6'da bana gelip gece 12'de eve gidiyordu. Bir gün bana geldi. Beraberliğimiz devam ediyordu. Kızı ona gelip sarıldı. "Baba bu gecede mi geç geleceksin?" dedi. Ben o gün bir karar aldım. Hayatta her şeyi yaşamaya hakkım var. Ama çocukların hayatını mahvetmeye hiç hakkım yok. Ertesi gün bıçak gibi kestim ilişkimizi. 3 gün hasta yattım ve bir daha 14 senede bir kez gördüm. O her gün telefon açsa da telefonlara bakmadım. Sadece 4-5 defa konuştum. Vefatından bir hafta önce tekrar aradığında cevap verdim. O da helalleşmek içindi. Ama ömrümce onu sevdim. Hala da çok seviyorum. Cemil İpekçi son olarak 2015 yılında sunuculuğunu Ebru Akel'in yaptığı Show TV'de yayınlanan Bu Tarz Benim isimli yarışmanın ikinci sezonunda jüri koltuğunda oturmuştu. Ara ara televizyonlarda görmeye devam ettiğimiz ünlü modacı şimdilerde 74 yaşında. Hayatı mücadele etmekle geçen Cemil İpekçi'ye huzur ve sağlık dolu yıllar diliyoruz.